Ben sabah saat sekiz buçukta geldim. sekiz buçuktan beri hala raporu tamamlayamadım. Yani yardımcı olmaya <laughs> çalışıyorlar ama e, çok kalabalık. Hani doktorlara da bir şey diyemiyoruz ne yazık ki.
Sağlık kurumundaydınız.
Evet, kanser hastasıyım. Dört yoldan geliyorum. Saat dokuz buçuktan beri bekliyorum. Psikiyatride sıra alamadık. Döndüm gidiyorum şu an. Boşu boşuna geldik yani.
Mardin'den geliyorum. Y K S sınavına girdim. Artık üniversite sağlık testi için geldim. Ve buradaki muameleyi ben hiçbir hayatımda hiçbir zaman görmedim. İnsanlara insan, insan muamelesi yapılmıyor. İnsanlara değer verilmiyor. Yani içerideki sırayı siz de görmüşsünüzdür, kameraya çekmişsinizdir. Nasıl bir sıra vardı? Her bir doktorun önünde yirmi otuz insan bekliyor. Ben anlamadım.
Rapor alabilmek için kaç doktora muayene olmanız gerekiyor?
Altı doktora muamele, muayene olmam gerekiyor. Altı doktordan da görünmek üzereyim. Artık bir tanesi kalmış, hala bitmemiş. Dünden beri buradayım. Otelde kaldım dün gece. Bilmiyorum yani. Ben böyle bir muameleyi hayatımda görmedim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abim iki gündür geliyoruz, sabahın sekizinden on ikiye kadar ha bitti. Yine işimiz olmadı. Tahlillerimiz çıkmamış. İki defa yukarı indim çıktım, hala aynı.
Nereden geliyorsunuz?
Rezillik, başka hiçbir şey değil. Burada İskenderun'da.
Hangi ilçede? İskenderun'dan geliyor.
İskenderun'dan geliyorum.
Ne için rapor lazımdı?
Sağlık e, meslek lisesinde okuyor kızım. Staj görecek hastanede.
Bir haftadır iş yerine istedikleri evrakları tamamlamaya çalışıyorum. İki günden beri gidip gidip geliyorum aynı noktadan. Yani on ikiye kadar çalışıyorlar. Sabah dokuzdan beri buradayım. Önümde geldiğimde on kişi vardı. İçerideki sekreter ben seksen beş kişi aldım diyor. Hala önümde beş kişi var. Yani bu seksen beş kişiyi nasıl alıyorlar, nereden alıyorlar?
Ben Kırıkhan ilçesinden geliyorum. Sınıf öğretmenliğine atandım. Onun için lazımdı. Ama üçüncü günüm hala belgeleri tamamlayamadım. Sistem çok yavaş ilerliyor. Hiçbir şekilde sıra sistemi yok. Herkes e, kafasına göre sıraya girmiş. Çok yavaş yani sistem şu an çok yetersiz.